Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sticker yapıyoruz. Az önceki videomda bunu yapmıştım. Herkes izlesin o videomu. İzlemeyenler varsa gitsin. Böyle bir kutu yapmıştım. İçinde kalemlerimi koymuştum. Yetmeyenleri de buraya koymuştum. Bunu da koyuyoruz içine. Çünkü onu da buradan aldık. Ay girdim. Şimdi biz sizlerle birlikte sticker yapıyoruz. Ada çekilir misin, videomda yoksun da? Ada dur artık.
E, alacaksın.
Bozdu. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi sticker yapacağım. Sticker bir tane kalp yapayım.
Kalp var ya.
Malzemeleri söyleyeyim. Kalem, kağıt, ondan sonra bir de bant. Bir de bant ve boya kalemleri. Şimdi önce bir ben kalp çiziyorum. Kalp çizdim mi arkadaşlar? Böyle çizdiniz kalbini. Sonra içini boyuyorsunuz. Şimdi ablacığım çok fazla kullanma. Bitiyor sonra. Marker olduğu için bitiyor hemen. Arkadaşlar bu kalbi kırmızıya boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Böyle birazcık taşırmış olabilirim çünkü oraları keseceğiz zaten. Şimdi bantı alıyorsunuz şu kadar. Azıcık kesiyorsunuz. Makas. Azıcık kesiyorsunuz. Kestiğiniz gibi kas. Kestiğiniz gibi kalbin üstüne yapıştırıyorsunuz. Kalbin üstüne yapıştırdınız şöyle. Şöyle yapıştırdınız. Ondan sonra makası alıyorsunuz. Makasla kesiyorsunuz. Ama böyle bantı, bantı üstündekini de çek, şey yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle hepsini şey yapıyorsunuz. Şimdi size göstereceğim. Sakın yapmayın daha. Böyle şey. Böyle beyazlıklar olacak. Şimdi sonra yine bant alıyorsunuz. Bantım nerede? Burada. Hemen bantımızı açıyoruz. Arkadaşlar açamadım bir türlü. Tırnaklarımdan dolayı çok az tırnaklarım var. Çünkü kesmiştim. Şimdi alıyorsunuz. Yine birazcık daha uzun ama bu seferkini. Sonra aldınız. Sonra üstüne yapıştırıyorsunuz. Bir dakika. Ters olmuş. Tamam, düzelttim. Sonra üstüne yapıştırıyorsunuz yine.
Yapıştırdınız mı? Oldu. Şimdi ke- keseceksiniz ama öyle şey değil. Mesela boşluk kalarak yapışması için. Boşluk kalarak kesiyorsunuz arkadaşlar. Size sticker yapımını öğrettim. Hemen böyle böyle şöyle şöyle şöyle. Neyse şuradan da böyle. Bitti. Şöyle. Ondan sonra alayım. Ondan sonra istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz. Bitti. Ben size sticker bunu da yapmıştım. Diğer videoda taktım. Şimdi bunu yaptım. Burada da burada da bir sürü var. Bunlar el yapımı ya da el yapımsız. Mesela şu el yapımı. Bir kankimize yapıştıralım. Hemen yapış. Yapışmıyor. Çünkü bu yuvarlak olduğu için yani. Neyse. Yap. Hemen yapıştırıyorum. Yapışmıyor. Neyse atarım. Ben sonra yaparım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, öptüm.